Seyyid Sevkari Seyda Molla Abdülbaki Hazretleri. Seyda Hazretleri Bingöl'ün Kığı'ya bağlı Sevkar köyünde 1938 yılında dünyaya geldi. Seyda Hazretleri'nin babası Hacı Tevfik Ağa diye bilinmekte olup bölgenin ve yörenin ileri gelenlerindendi. Ailesi toplum nazarında sevilen ve sayılan bir aileydi. Bundan 3 nesil önce evlerinin bir köşesini medrese yapıp burada Sevkar'ın ileri gelen büyük zatları ve keramet sahibi olan büyük alimleri burada ders verirdiler. Seyda Hazretleri ise 3 kardeştiler. Bir kardeşini ufak yaşlarda kaybeder. Daha doğrusu başkaları tarafından şehit edilir. Ve halk tarafından şehit düştüğü yerde ışıkların yandığına dair rivayetler vardır. Seyda Hazretleri henüz çok küçük yaşlardayken kendisini hakikate ve Allah yoluna adamıştı. Seyda Hazretleri 1951 yıllarında ilim sahibi üstadların yanında bulunarak ilmi faaliyetlerine başladı ve ihtisas sahibi oldu. Zaten doğmuş olduğu Sevkar köyü dönemin ilim merkezlerinden biriydi. O zamanlar köyünde başladığı ilim yolculuğuna Doğu ve İç Anadolu'daki birçok ile rihleler yaparak vefatına kadar devam ettirdi. Birçok il ve ilçede müderrislik ve imamlık yaptı. Molla Bahri ve Molla Hayrettin Hoca Efendilerden icazet aldı ve Nakşibendi tarikatinden halifelik aldı. Dönemin ilim merkezleri olan birçok ilde ilim tahsil etmekle beraber tedrise de devam etti. 1966 yıllarında Elazığ'a bağlı Kovancılar Çinas köyünde imamlık yaptı. Hoca Efendi daha sonra 1979'dan 1983 yılına kadar Elazığ'a bağlı Karakoçan ilçesi Kocadayı köyünde tedrise devam etti. Köy halkı onu çok sever ve ona değer gösterirdiler. Daha sonra Siirt merkeze bağlı Çeşmebaşı köyünde bulundu ve o köyde de ilmi faaliyetlere devam etti. Daha sonra Seyda Hazretleri Gaziantep'e gelip Büyükdere köyünde imamlık yaptıktan sonra Konya iline yolculuk eder. Uzun zaman Konya'nın köylerinde bulunup tedrise devam eder. Hoca Efendi'nin yetiştirdiği talebeler şu anda Türkiye'nin farklı yerlerinde ilmi faaliyetlerine devam etmektedir.
Seyda Hazretleri 2018 yılında İstanbul'da vefat eder. Kabri ise Bingöl'ün Adaklı ilçesine bağlı Sevkar köyündeki Seyyid Şeyh Hıdır Baba mezarlığındadır. Allah rahmet eylesin.